Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Zhilei Zhang ve Joseph Parker WBO Interim Ağır Siklet Şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Bildiğiniz gibi ikili geçtiğimiz cuma Anthony Joshua ve Francis Ngannou karşılaşmasının alt kartında ringe çıkmışlardı. Ve ben şahsen çok önemli bir karşılaşma ümit ediyordum. Ama tabii ki beklediğimiz gibi olmadı. Açıklamalar var. Zhilei Zhang'dan açıklamalar var. Karşılaşma sonrasında ne tür açıklamalar yaptı? Daha sonra da Terry Lane konuştu. Zhilei Zhang'ın yardımcı menajerinden de açıklamalar var. Şikayetler var daha doğrusu. Bunları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Tabii öncelikle biz karşılaşmada ne gördük? Karşılaşmada bir kere çok ağır ve ileri yaşlı olmasına rağmen karşılaşmanın ilk 6 roundunda, özellikle de 1, 2 ve 3. roundlarda Zhilei Zhang gerçekten çok etkiliydi. Ve ikinci roundda bir knockdown yaşadı. Parker'ı ki ben zaten anlık YouTube topluluklar bölümünde olayları sizlere aktarmaya çalışıyordum ve ilk karşılaşmanın zaten hemen başlamasından itibaren Zhilei Zhang Parker'ı geri vitese taktı. Dolayısıyla bu bir işaretti ve ikinci roundda bir knockdown geldi. Üçüncü roundda Parker tekrardan kendisini toparladı. Tekrardan mücadele etmeye başladı. Boks yapmaya başladı yani arkadaşlar. Ve yine 8. roundda da bir knockdown yaşadı. Dizi yere değdi Joseph Parker'ın. Ve 8. rounddan sonra da zaten Zhilei Zhang hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Çünkü Terry Lane'in açıklamalarına göre Zhilei Zhang dedi, özellikle de dedi 8. rounddan sonra pek bir varlık göstermedi. Çünkü kartlarda çok ileri olduğunu düşünüyordu diye açıklamalarda bulundu. Tabii şimdi Zhilei Zhang 40 yaşında arkadaşlar. 40 plus muhtemelen. Ve 6. rounda geldiğinde zaten Zhilei Zhang'ın ağız bir karış açılmaya başladı arkadaşlar. Yani çünkü hem ileri yaşı hem ağır kütlesi 135 civarında, 290 pound civarında geldi hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla bu da onun yakıtının bitmesine neden oldu. Bu arada hemen şunu da bir saptama yapmak istiyorum. DAZN'un kameramanlarını gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Müthiş iş çıkardılar. Çünkü böyle hani bizim en çok görmek istediğim yerlere böyle nokta atışı yaptılar. Tekrardan gösterdiler. Bunlar da çok iyiydi. Ben zaten karşılaşma olduğunda ağzının bir karış açık olduğunu ve derin solumalara başladığını fark ettim Zhilei Zhang'ın değerli arkadaşlar. Tabii şimdi karşılaşma sonrasında split decision'la kemerini kaybetti Zhilei Zhang. Bu da onun kariyerinde ikinci mağlubiyet oldu. İki kez olimpiyat madalyası olan kişi Zhilei Zhang. Orada itirazlarda bulundu. Hemen yani nasıl olur gibi etrafına baktı. Bal gibi olur. Bunu ben yorumlarda da zaten söyledim. Tabii bu arada soyunma odasına geçtiler. Soyunma odasında Zhilei Zhang bir açıklamada bulundu. Dedi ki yani Parker daha iyiydi. Yani beni dedi geçmeyi başardı. Bu gece iyi olan adam Parker'dı dedi. Dolayısıyla herhangi bir şikayet ortada yoktu. Biliyorsunuz ikili daha önce Joe Joyce'la karşılaştı. Joe Joyce karşısında çok kötü bir hezimet yaşamıştı Joseph Parker. Ama Zhilei Zhang da Joe Joyce'u iki kez hüsrana uğratmıştı. Dolayısıyla ikilinin karşılaşması çok ilginç olacaktı diye bekliyorduk. Tabii karşılaşma sonrasında Terry Lane'den açıklamalar var. Şikayet ediyor. Yani Parker'ın çömelerekten, çok fazla eğilerekten mücadele etmesi Zhilei Zhang'ın güçlü yumruklar atmasına engel olmuş. İşte tutmaları vardı. Çok fazla eğiliyordu. Dolayısıyla dedi Zhilei Zhang o güçlü atışlarını yapamadı diye açıklamalarda bulunmuştu. Ve Parker zaten biliyorsunuz aynı hareketleri Deontay Wilder karşısında da yapmıştı. Bunlar mazeret, geçersiz. Yani çömelmeyeceksiniz diye bir kanun yok arkadaşlar. Yani o nedenle siz zaten çok kısa bir süre önce Joseph Parker ve Deontay Wilder karşılaşması olmuştu. O karşılaşmayı siz izlemişsinizdir. İzlemeniz gerekirdi zaten. Dolayısıyla aynı şekilde gelecekti. Çünkü Parker'da çok enteresan değişiklikler var. Joe Joyce karşılaşması sonrasında bir kere çok fazla kilo verdi. Yani artık bir cruiserweight gibi görünüyor. Bu da Parker'ın direncini çok olumsuz yönde etkilemiş olaraktan görüyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız Joe Joyce'dan çok sert multi, çok fazla çoklu yumruklar isabet aldı. Ancak o şekilde Joe Joyce bunu durdurabilmişti. Ama şimdi Zhilei Zhang karşısında aldığı ilk etkili yumrukta knockdown oldu. Bunlar da önemli işaretler. Bunları hep zaten söylüyoruz. Söylüyoruz derken bu adamlar profesyonel adamlar. Bu tür işleri çok iyi bilmeleri gerekir. Ve Joseph Parker'ın bu hızlı kilo alıp vermeleri onun başına bela olacak. Ben ikisinin de herhangi bir şekilde ünvan maçına çıkabileceklerini veya ünvan maçını kazanabileceklerini ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Son karşılaşmadan geçtiğimiz cuma günü gördüğümüz olaylardan sonra.
Tabii şimdi çok enteresandır çünkü Zhilei Zhang şikayet ediyordu. İşte boksörlerim vardır ya, işte kimse benimle maç yapmıyor, herkes benden korkuyor. İşte ben de Suudi Arabistan'a gitmek istiyorum, ben de oradaki pastadan pay almak istiyorum gibi açıklamaları vardı. İşte Çin'de işte Anthony Joshua ile karşılaşabiliriz gibi. Hani bu da çok büyük bir karşılaşma olur çünkü Çin'in ilk ağır siklet boksörü gibi böyle bu ve bu açıklamalar da şahsen beni çok memnun ediyordu arkadaşlar. Ama kendisine böyle bir fırsat verildi. Ama bu fırsatı değerlendiremedi arkadaşlar. Ve bir de hemen ben bunu zaten şeyde de söylemiştim. YouTube topluluklar bölümünde yaptığım yorumlarda da söylemiştim. Parker aslında bacaklar falan gitmişti ikinci roundda knockdown olduğunda. Gitmedi. Üstüne gitmedi. Yani hadi gel, hadi bekliyorum gibisinden. Tabii bu vücut dilleri bunu gösteriyordu. Yani duymuyoruz tabii orada ne söylüyor, ne düşünüyor ama orada üstüne gitmeliydi. Ha üstüne gitmedi, uzatmak mı istedi? Yoksa işte çok rahat olduğunu, kendinden emin olduğunu mu göstermek istedi? Çünkü arkadaşlar yani ya bunlarda akıl da yok ya. Ya sen 40 yaşında adamsın. Sen nereye kadar dalabileceksin? Adam senden genç. Adam senden 6-7 yaş daha genç birisi. 32 yaşında öyle tahmin ediyorum Joseph Parker. Dolayısıyla yani şimdi bundaki kondisyon sende zaten olmaz. Ağırsın ve yaşlısın. Ama üzerine gitmedi. Çok enteresan. Ve zaten kendileri özellikle de 12. roundda zaten tek bir yumruk bile atmadı. Ve kendilerinin de zaten ifadesi, canım biz zaten kartlarda dedi, hani Zhilei Zhang böyle düşünüyormuş. Yani ben nasıl olsa iki kez knockdown yaptım. İşte ben zaten kartlarda öndeyim diye düşünüyordu. Ama öyle değil arkadaşlar. Yani birçoğunuz belki diyecektir ki ya Zhang'ın hakkı yenildi. Hayır hayır, çok yerinde bir karar verdiler arkadaşlar. Yani bu işler öyle değil. Yani siz, ya bu da bir çeşit ünvan karşılaşması arkadaşlar. Yani 12 roundluk maçı yapmayı göze aldıysanız o zaman sonuna kadar savaşmak zorundasınız. Ve özellikle de Joseph Parker'ın o birli ikili kombine yumrukları Zhilei Zhang'ın zaten moralini bozdu. Hani tamam bunların birçoğu zaten eldivende kaldı. Ama bunlar Zhilei Zhang'ı çok huzursuz eden, rahatsız eden atışlardı. Ben tebrik ediyorum Joseph Parker'ı. Ha, bu arada tabii ki işte bel altı vuruşlardan şikayet etti. Palavra. Yani onlar bel altı vuruşlar değildi. Çünkü Zhilei Zhang arkadaşlar yani ağır, kütleli, kilolu, yaşlı ve göbek zaten şey gibi, puding gibi. Dolayısıyla vücuda aldığı yumruklar onu tabii ki rahatsız ediyordu arkadaşlar.
Ve zaten karşılaşma sonrasında soruldu. Hani Joseph Parker'a denildi ki what's next? Bundan sonraki nedir? Dedi ki yani bir sözleşmemiz var. Yani bundan sonrası dedi. Rövanş karşılaşması olacak dedi. İkilinin rövanş karşılaşması olacak. Muhtemelen o da bu yıl sonuna doğru öyle tahmin ediyorum. Ekim, Kasım gibi veya Kasım'dan önce. Çünkü Kasım'ın sonrasında zaten yeni yıl, Noel gibi olaylarla meşgul oluyorlar. Aralık zaten tamamen bu yeni yıl, Noel işleriyle. Dolayısıyla Kasım öncesinde ikilinin tekrardan ringe çıkması bekleniliyor. Ama neler göreceğiz biz? Aynı şeyleri göreceğiz arkadaşlar. Çünkü Zhilei Zhang, Joseph Parker'ın bu eğilderek yapmış olduğu stile müsait değil. Artık tabii ki iskelet yapısı da artık o eskisi gibi esnekliği de yok. Gençlerdeki gibi değil arkadaşlar. Yani bakın Dillian Whyte'la şeyin karşılaşması vardı. Beyaz Aslan, Povetkin karşılaşması. Yani şimdi aynı şeyler, yani aynı şeyleri görüyoruz Zhilei Zhang'da da. Yani bunlar ileri yaştaki boksörlerde, dövüşçülerde bu tür reaksiyonlar görmemiz bunlar gayet normaldir. Hatırlarsanız Povetkin de Dillian Whyte'ı knockout ettiğinde artık böyle yürürken hani o iskelet yapısının artık böyle sertleştiğini, artık böyle ihtiyar bir adam olduğunu zaten anlıyorsunuz vücut dilinde. Dolayısıyla aynı şeyleri biz Zhilei Zhang'da da görüyoruz. Ha bu Joe Joyce'da çalışmadı. Neden? Çünkü Joe Joyce kule gibi durduğu için bu Zhilei Zhang için çok müthiş bir rakipti aslında. Ha rövanş maçı ne olur? Rövanş maçında yine aynı şeyler olacak arkadaşlar. Yine Joseph Parker bu karşılaşmayı sayıyla alacak. Çünkü zaten şikayet ediyorlar. Eğilmeler karşısında işte arkadaşlar bunları söylüyoruz. Mesela şimdi birinden birine giriyoruz. Şimdi Anthony Joshua, ya bu çok soruldu. Ya işte hani insanların o düşüncelerinde işte Mike Tyson, Muhammed Ali, işte Evander Holyfield gibi işte böyle kıvrak adamlar, pratik ne bileyim dönüşler falan bunları yapıyorlardı. Adam dedi ki ya ben 2 metreyim dedi ya. Şimdi dolayısıyla bunlar çok önemli şeylerdir arkadaşlar. O nedenle ben Zhilei Zhang'ın Joseph Parker karşısında yine çaresiz kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Keşke çok daha iyi bir şekilde gelseydi. Çünkü Zhilei Zhang şunu bilmeliydi arkadaşlar. Ben bunu yorumlarda da zaten söyledim maç esnasında. Ya Zhilei Zhang'a orada puanla zaten maç vermezler arkadaşlar. Yani Zhilei Zhang'ın oraya çıkıp rakibini Knockout etmesi gerekirdi. İkinci roundda bu fırsat eline çok geçti. Belki de yakıtına güvenemedi. Yani şimdi boksörün bilemiyorsunuz ki nasıl geldiğini, nasıl o anda kafasında neler yaşadığını bilemiyorsunuz. Ama adam durdu ya. Hadi dedi yani gel der gibi. Ya adam zaten gitmiş. Yıldızları sayıyor. Yani senin oraya hemen ne yapacaksın? Kan kokusunu almış köpek balıkları gibi çılgına dönüp üstüne atlayacaksın, işini bitireceksin ki bu fırsatıydı. Çünkü derinleşen roundlarda bu kendinin aleyhine çalışırdı. Biz bunu burada cahil cühela aklımızla burada yorumlarda zaten yazdık. Ama bununla ilgili hiçbir şey yapmadılar. Rahat olduğunu söyledi. 8. rounddan sonra rahatmış Zhilei Zhang arkadaşlar. Tabii ben demin de söyledim. Zhilei Zhang, Joseph Parker ikisi de geçersiz arkadaşlar. Yani ikisinden de Derek Chisora gibi iyi bir kapı boksörü olur. Herhangi bir şekilde ben ünvan maçına çıkma şansını bile hak edebileceklerini ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Parker büyük bir hata yaptı. Yani köklü bir reform yaptı. Stilinde, fiziğinde ama görüyoruz ki bu ona belki biraz hız kazandırmıştır. Ama yumruk direnci hem aldığında yumruğu ve yumruklarının ben eskisi kadar etkili olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü zaten cruiserweight gibi görünüyor. Arkadaşlar zaten şimdi sporculara baktığınız zaman, bugün Lennox Lewis'e baktığınız zaman hep ondan örnek veriyorum. Çok bilindik için aslında hepsi aynı. Şimdi baktığınız zaman böyle kademeli olarak bir 90'lı yıllardaki, o 90'ların başlarındaki Lennox Lewis'e bir bakın. Yani adam bir rock şarkıcısı gibi, popçu gibi, yani böyle gayet slim, zayıf, çok estetik bir fiziği var. Ama yani bunu kademeli olarak, yaşlandıkça kademeli olarak arttırıyorsunuz. Parker bunun tam tersini yaptı arkadaşlar. Roy Jones Jr. da böyle yapmıştı. Ama Roy Jones Jr. çoklu sikletlerde dünya şampiyonluğu yaşamıştı ve müthiş bir çeneye sahipti. Joseph Parker, Roy Jones Jr. değil ama aynı hataları yaptı. Bu da ona sorunlar yaratacak değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.